Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Hepinize e, kucak dolusu sevgiler sunuyoruz. Muhammed abiyle beraberiz.
Bugün on beş paketimiz var. Bugün paralı paket açacağız. Artık mecburiyiz.
Coins kullanarak değil mi?
Evet, koy.
Evet, şimdi paketlerimize geçelim. Fazla uzatmadan lafı. E, bakalım burada yakmalık altın paketler var.
Burada üç tane iyi paket var.
Şunları bir geçiyorum. Bakalım ne çıkacak.
Hı.
Umarım güzel bir şeyler bekleriz.
Güzel bir şey çıkarsa artık güzel olur ama kötü bir şey çıkarsa malum.
Ağır açıldı. Board'la başladık. Güzel.
Evet, board iyidir.
İspanya bayrağı. Diego Costa.
O diyor.
Güzel.
üç yüz seksen üç numara.
Board'la başladık. Güzel oldu.
Board. Board iyidir.
Güzel. Ee, sevdik. Bu arkadaşlarım var mıymış? Şeyleri bunu yukarı alalım. Tekrardan pardon. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Gönderdik gitti. Evet. Muhammed abi basıyor. Bu Arsenal'dan gelen ödül. Arsenal Lig S B C'sinden gelen ödüldü.
Doğru.
Jumbo altın paketi. Umarım
Bundan bir şey gelir en azından ya. Güzel bir şey gelir.
Arsenal S B C'sinden geldi aynen. Bakalım bir şey gelmedi.
Yes. Board yok gene.
Areola geldi.
seksen iki. Az önce seksen üç galiba.
En güzel kaleci bence, oyunun en iyi kalecisi Areola.
Aa, o zaman iyi olur bak.
Aynen öyle.
O zaman beğendik.
Bakalım başka neler varmış. Ee, yani çok da Norveç'in forması çok hoş duruyor ama e, bu saatten sonra pek bir şey yapacak gibi durmuyor. O yüzden şöyle satışa gönderdik. Bayağı bir oyuncu var kadromuzda.
Evet.
Şöyle bir tane bir nadir. E, bu arada Ultimate paketi var burada.
Evet.
Artık Coins'li paket açacağız birazdan.
Evet. O yüzden e, kaç tane paketimiz oluyor?
Devam edelim.
on yedi. on yedi paket açmış oluyor.
Aynen. Bir şey yok.
Bir şey yok.
Geçiyorum. Direkt.
Ve geldik. Aa, yetmiş yedilik.
Yokmuş. Devam ediyoruz. Değerlendirme adına nadir küçük üç yüz altıncı paketi ben basıyorum, açıyorum.
Ama
Bakalım neler gelecek bugün bize.
bugün bize iyi bir şeyler gelirse güzel olur.
bir milyon coins'lik paket açılımı yaptık arkadaşlar. Ee, bir önceki videomuzda bilginiz olsun.
Board yok.
Oradan izleyebilirsiniz.
Evet. Güzel. Bugün bize güzel bir paket gelirse güzel olacak ama. Belki iyi karakter gelebilir.
<coughs> Ay pardon.
<laughs>
<laughs> Çok özür dilerim. Evet.
Basıyoruz.
Bas.
Bastık. Bir nadir oyuncu paketi.
Messi istiyoruz değil mi bugün?
Evet, Messi istiyor. Abi Messi gelsin gelmiyor.
Bir şey yok ama geçiyorum direkt bunda da.
Yani geçelim. Bir şey olmadığı zaman bak babam nerede anlıyor hiç bilmiyorum ben.
<laughs> Evet, Premium Altın oyuncu paketi. Şöyle bir bas bakayım.
on ikilik.
Umarım güzel bir şey buradan yakalarız.
Premium altın paketi on ikilik.
bir milyon coins'lik paket açtık.
Oy bir milyon coins. Oy.
Videolarımızda var. Evet, ağır açıldı. Team of the Season yok.
Açılmadı, board da yok.
Walkout da yok ya. Yani
Board varmış ya.
Talisca mı?
Ne? seksen üç.
Anderson Talisca.
seksen üç geldi diyorum.
Vay be. yirmi beş K'lık paketler bunlar. Tabii ki satılamazlar. Şöyle şunlara bir bakalım.
Hı hı.
Evet, bunlar güzel. Güzel, güzel.
Tamam.
Samu Castello opera edebilir.
Az önce gelen kaleciyi beğendik çünkü iyi, en iyi kaleciymiş o.
Hepsini değerlendirmek lazım.
Beğendim ben de.
Areola mı?
Hı.
Tabii oyunun başından beri kullandığımız bir kaleciydi. En iyi kalecilerden diyebiliriz.
Tamam.
Şöyle bir tane ortaya sallıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Bir şey gelmez. Bu sefer sen nereden anlayacaksın bu eğer?
Ağır açıldığı zaman bakıyor. Işıklar ağır gidiyor ya. Oo, hiçbir şey, hiçbir şey gelmedi.
He, bu sefer hiç açılmadı. Bu sefer hiçbir şey gelmedi.
Bu arada İngiltere Lig S B C'sini bitirmek üzereyim. Ee, dostlara duyurulur. Muhakkak siz de yapın. Lig S B C'leri çok önemli. Yani işte bu paketleri oradan açıyoruz. on beş tane paket hazırladık. Ultimate hariç.
Hı.
Altın gümüş bas bakayım ne gelecek.
Alt, altın gümüş.
Bakalım bundan güzel bir şey gelirse eğer.
Yani yani takla atarım.
Olabilir yani. Paket şansı sonuçta.
Takla atarım. Gelmedi, hiçbir şey gelmedi hatta.
Bunların arkasında genelde seksen üç seksen dörtlük oyuncular oluyor.
Evet, biliyorum.
seksen sekizlik de olduğu oldu bana.
Ya da yetmiş dokuzu ya da yetmiş dokuzluk ona <laughs> yetmiş dokuzun yetmiş dokuz çıktı.
yetmiş dokuzluk geldi bu sefer. Tam senin dediğin gibi oldu.
<laughs>
Bir tane araya promosyon paralardan atalım mı? Şöyle premium altın.
Hadi atalım bunu.
Hadi atalım, bir coins yakalım şuradan.
Evet, paramız bitti ama.
Çünkü söyledik. Pazartesi de coins açacaktık.
Evet.
Paket açacaktık coinsli. Ee, bakalım buradan ne geliyor.
Bu sefer sizin açar. Sizin için aç.
Burada da bir şey yok.
Bunda da bir şey yok ya.
Board bile yok yani.
Hatta board yok. Bunun, bunda board olması gerek.
Pope.
Hatta bunda en özel şey olması gerekiyor. Yer olması gerekiyor.
Evet.
Hiçbir şey gelmedi.
Board bile gelmedi yani anlaşılan.
Anlaşılan bu paketlerden de bir şey gelmiyor.
Şu İngilizler atalım.
O yüzden paralı paketi açmayacağız.
Yo yo, paralı paket dün bir milyonun coins açtık ama, e, bir şey gelmedi. O yüzden şu paketlere devam ediyoruz.
Tamam.
İki oyunculu paketi ben bir yakayım şuradan.
Biri nadir oyuncu paketi.
<laughs> Gümüş gelecek bir tanesi galiba.
Bir şey gelmedi gene. Bir şey geldi mi? Evet, gümüş.
Evet, bu aralar böyle geliyor paketler. Güzel. Evet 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 gelelim gelelim. Üst düzey karışık oyuncu premium karışık premium karışık oyuncu paketine Muhammed abi şöyle bir bassın.
Babamın ağzı çok hızlı ya.
Umarım güzel şeyler gelir.
Ne dediğini anlamıyorum babam. Hmm. Ağır açıldı. Board yok. yetmiş altı.
Yani
Bugün gene bir şey gelmeyecek herhalde.
bugün bize bugün bize bir şey vermeyecekmiş. Şunlara bakayım. Geç kulübe göndereyim bunları direkt. Niye şey yaptıysam ben de bilmiyorum. Aşağı indir. Oradan İngiltere kadro kurma görevinin son anlarına geldik çünkü evet çok özel paketlere geldik şu an.
Şu an en özel paketlerden birisini açmak üzereyiz.
Basıyoruz.
Evet.
Direkt geçiyorum. Bunda da bir şey yok.
Bunda da bir şey yok.
Çok garip.
Bugün gene bir şey çıkmadı ya.
Şunları hemen kulübe gönderelim. Yani nadir altın paket. Bundan sonra ultimate paketi açalım ama bir tane coinslik yakalım şuradan.
Yok. Tamam hadi.
Ee, üst düzey altın oyuncu paketi diyor.
Bunu şunu açsak full paramız gider ya.
Premium altın oyuncu paketi. Bunu açalım. Evet, bunu açalım. Bas bakayım.
Az.
Bir daha bas. <laughs> Pardon. Hmm, bakalım.
Buna bir şey gelir.
Buradan ne gelecek?
Gelmeyecek mi ya?
Bilmiyorum. Bakacağız.
Gelmezse vallahi çıldırırım. Ağır açılmadı, board bile yok.
Vallahi board bile yok ya. İnanamıyorum. kırk beş bin coins verdik. Board bile alamadık. Yani çok tuhaf. Ama gerçek.
Bugün çok kötüyüz. Paralı paketlerden bile bir şey alıyoruz.
Paralı paketten e, açacağız, açacağız.
Alamıyoruz. Paramıza bakın.
E, bol bol paralı paket açacağız.
Paramız çok kötü.
Bir nadir paketi yakmak istiyorum altına. Hadi bakalım buradan bir müzik de altta devam ediyor. İkinci paket demek böyleymiş. Ağır açıldı. Ah, board.
Gene borç yok.
Maviyi görmeyince Volkat olunca da insan sevinemiyor ya.
Yani. <laughs> Yok ya.
Leno mu? Leno.
Yok. Level geldi. Kaleci. Kaleci geldi seksen dörtlük bir tane.
Yani
doksanlık bir karakter, doksan dörtlük bir karakter gelsin takla atarım üç üç.
alttan doksan dörtlük Messi var. Ee, şeyle
Messi, Messi doksan dörtlük bir tane Messi gelse bize ne yaparım biliyor musunuz?
bas bakayım.
Havada dört kere havada
Ha, bundan sonra ultimate paketi açacaktık ya. Neyse. Dur bakalım, bundan sonra açarız.
Bir şey yok. Board.
Çok tuhaf. yirmi beş binlik paketten bir şey gelmiyor.
Doğru. Bakar mısın?
Ee, şöyle kulübe gönderelim.
seksen iki geldi sadece.
Arsenal oyuncuları bayağı bir birikti elimizde. Şey Arsenal diyorum ya. Hmm, İngiltere Ligi. Güzel. Şuradan bir yakmalık daha şunu açalım mı? Evet.
Açalım.
Bas bakayım Muhammed abi, burnuna bas. Hop aslanım benim ya.
Ya bundan bir şey gelmesi çok kötü oluyor ya.
Burnunla bir şey gelmezse de ağzınla açarsın, çenenle açarsın bundan sonra.
Bundan bir şey gelmezse paralı paket açmıyoruz ya. Bir şey yok, board bile yok.
Bundan da gelmedi. Board bile yok ya. <laughs> Çok acayip ya.
Ya paralı paketlerde hiç board gelmiyormuş herhalde.
Aynen. Siz sakın bu paralı paketlerden e, what şeyi yaptık mı biz?
Açmayın.
Gerçi elimizde varmış, yapmadık herhalde.
Siz paralı paket açmayın, paranız boşuna gitmesin.
Evet bak duydunuz. <laughs> Şimdi gelelim Ultimate paketine.
Biz sizin için açıyoruz. Siz, biz sizin için açıyoruz.
En büyük paket.
En büyük bak.
Say üç say dedim ama neyse bas.
Bak. İlk şunu açmaydık ya on iki.
Yok tamam, Ultimate paket, en büyük paketi açıyoruz. Bakalım oyunun en iyi paketi.
Onun en iyi paketi diyorsun.
Bakalım bunda ne verecek.
Messi bile yok.
Bir team of, mavi görmek istiyorum. Molkat var ama bari bayrak, ah İspanya bayrağını da gördük ya.
Ya Volkan
Of, ya şu İspanya bayrağını gösterme bize arkadaşım ya.
Bugün yine bir şey geldi.
Ne çektik bunun elinden biz ya.
Messi bile değil.
Of. İspanya bayrağını bize gösterme arkadaşım ya.
Arkadaşlar bu arada şu paralı paketleri biz sizin için açıyoruz. Siz açmayın, paranız boşa gitmesin.
Evet duydunuz Muhammed abi, ona göre hareket edin. Yoksa hmm. Ay yavu. <laughs> Ya
Bugün yine bir şey gelmedi ya arkadaşlar. Şanssızlık.
daha dur, daha bitmedi daha.
Paketler kötü olabilir ya da şanssız.
Birkaç coin paket açacağız. Bu benim kolum mu bozuk, ne bozuk anlamış değilim ya.
Ne? Harbiden ben de anlamış değilim.
Bunun var mı satılabilir?
Benim şu var.
Varmış. İyi, güzel. Güzel. Bunların hepsi para yaptı bize. Şu benim kolumda bir sıkıntı var sanki. Nadir altın paketi promosyonlardan bir tane daha yakıyoruz.
Benim kolum mu bu ya?
Muhammed abi bas bakayım.
Masum bak. Bir dakika ben geliyorum. Bir şey var, bir şey var.
bir milyon coins'e tamamlayacağız. Gitme bir yere, gel gel.
Buradayım, burada.
Bakalım bundan ne alacağız. Ağır açıldı.
Tam burada.
Ah.
Board var.
Mavi görmeyince zaten Volkat'ı sevinemiyorum. Hele bu Arjantin bayrağı geçiyoruz.
Yani. Hiçbir şey yok.
Bundan da bir şey alamadık. Maalesef. Bournemouth'u yaptıydık.
Arkadaşlar bugün gene bir şey gelmedi.
Ee, şu an iki walkout mu aldık biz?
Kim walkout? Belki.
Evet, binader altın paketimiz var. Bas bakayım. Evet. <clears throat>
Son paketimiz, son paketten bir şey gelmezse artık yani malum bir şey gelmez.
Bundan ne gelecek bakalım. Gelmezse öbüründen bir tane açarız.
Tamam.
Ağır açıl. Hadi mavi yan şurada artık ya.
Hadi ya.
<clears throat>
Arkadaşlar bir de nedense şarkısıyla çıkıyor.
Stoper Süle
Yorumlar, yorumlar siz yazın, size nasıl karakterler çıkıyor acaba?
Boateng geldi. Çok tuhaf. Ama gerçek satılabilirdi bunlar da galiba. Evet.
Satılabilir güzel.
Satılabilirlerden böyle gelmesi çok tuhaf değil mi sence de Meri?
Yani
Evet. Bir tane promosyonlar şey coinslerden açalım şöyle.
satılabilirlerden bir şey geliyor bize. En iyi coinslerden açalım.
Ee, şunu mu açalım, şunu mu açalım? Üst düzey bence bunu açalım. Hadi son kez bas ve çıkalım videomuzdan.
Benim de bir şey gelmez. Bu sefer canlı olasın.
Çenemle bastık. Evet, çenemizle bastık. Son paketimizi açıyoruz ve çıkıyoruz.
Çenede bak. Bak. Arkadaşlar gene board olmayacak biliyorum. Board olmayacak dedim.
<laughs>
Dedim ben size.
Çok komik ya. Yani kırk beş binlik paketlerden şu board bile vermiyorsun ya.
Herhalde paralı paketlerde board çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Herhalde çıkmıyor. Hiç gelmedi ya.
Onu bir şey, ha sola mı akıyor, sağa akıyor değil mi bu? Aynen sağa atıyor şeyi, kolu basınca şöyle. Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz üzere çok büyük paket açılımı yaptık. Elimize ufak tefek şeyler geldi. Beğenirseniz seviniriz. Muhammed abiyle bay bay diliyoruz.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.